Herkese merhaba. Gülan Otomotiv Fiat Yetkili Servisinden mekanik servis danışmanı Onur ben. Aracınızın uzun ömürlü olması için doğru bakım tabii ki de şarttır. Fiat yetkili servislerimizde orijinal yedek parça ve alanında uzman eğitimli personellerimizle üretici firma standartlarında bakım ve onarım hizmetleri verilmektedir. Şimdi gelin hep birlikte süreci beraber izleyelim. İşte Gülan Otomotiv Fiat Yetkili Servisinde araç kabul süreci bu şekilde ilerlemekte. Randevusuna gelen müşterimiz öncelikle resepsiyondaki arkadaşımız tarafından ağırlanır ve randevusu hangi danışmanımdaysa o arkadaşıma yönlendirilir. Danışman arkadaşım müşterimizle beraber araç başına geçer ve Rapid Check dediğimiz cihaz ile araca bağlanarak araç beyninden güncel kilometre bilgisi, akü şarj durumu, yakıt durumu gibi birçok bilgiye erişerek bu bilgilerin iş emri ekranına aktarılmasını sağlar. İş emri açılışında danışman arkadaşımız müşterimizle beraber araç etrafında bir tur atarak aracın hasarlı, çizik veya buruk parçalarının detaylı fotoğraflarını çeker. Akabinde imza için ofise geçilir. Gerekli imzalar alındıktan sonra araç hızlı bir şekilde işlem için atölyeye iner.
Araç kabulden teslimata kadar bütün süreçleri hızlı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştık. Sizler de şimdi aşağıda yer alan iletişim bilgilerimizden bizlere hızlı bir şekilde ulaşıp hemen randevunuzu oluşturun. Bir sonraki bilgilendirme videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.